Evet, yüz otuzuncu ayet bize ne söylüyor, ne söylemek isteniyor? Hani başka bir surenin ayetinde bunu okumuştuk. Ee, çok zor durumda kalırsanız bir defaya mahsus ya da işte tolerans ya da tavizler vermek gibi bir şey. Bu oradaki din yöneticisinin ya da din önderinin tamamen e, kanaatine kalmış bir şeydir. Burada faiz manası domuz eti manasının paralelinde devam eder. Öyle ya, insanların geleceğini Allah bildiği için, insanlar bundan vazgeçemediği için faiz manasında kat kat deniliyorsa o zaman katlamayın diyor. Yani kaybolan zaman aşımındaki faiz manasının zaman aşımını ileri geçmeyin diyor. Burayı daha ileri götürmemiz gerekmez. Neden? E, tamamen insan bir ufak fırsat taviz bulunca bunu artık e, bir, biraz daha, biraz daha, biraz daha gibi düşünür. Ama faizde de domuz eti gibi tavizler vardır. Bunda da Allah bağışlayıcıdır, esirgeyicidir. Allah'ın bir gayesi vardır, kulları kendisinindir.